Merhaba. Bu gördüğünüz sarı hardal. Çiçeği şu şekilde oluyor. Yaprakları da <clears throat> bir büyük parça, sonra sağlı sollu ufak parçalar şeklinde gidiyor. Şurada da gördüğünüz gibi, şunu yolayım. Şu boyutları alıyor ya da bundan daha da büyük oluyor. Tadı hardal gibi, yani zaten adı üstünde hardal. Yaprakları da yenebiliyor. Çiçeklerinden taş havanda ezerek hardal sosu yapabiliyorsunuz. Ben çok azıcık zeytinyağı, birazcık da tuz karıştırarak yapıyorum. Fakat çiçeklerinde siyah ufak böcekler oluyor. Şurada şu arada var bir tane. Şu an utangaçlığı tuttu arkadaşın. Neyse, bu böcekleri, yani bunu kullanacaksanız bunu yolup bir bezin üstüne ya da bahçenizde çok rüzgar almayan bir yer varsa oraya bıraktığınız zaman bu böcekler yapraklardan ayrılıyorlar. Merak etmeyin, yani yıkamak zorunda değilsiniz. Böcekler aldıktan sonra yıkayabilirsiniz. Yıkamadan da kullanabilirsiniz. Tabii topladığınız yere göre değişir bu. Yol kenarıysa tavsiye etmem çünkü egzoz yemiyorlar. Kök kısmı da şöyle yerin dibine kadar gidiyor ve kökü Şevketi Bostan gibi yayılıyor. Bu köküyle alakalı sonra başka bir video çekerim. Yaş topraktan da direkt kökünden <clears throat> sökmek kolay oluyor. Yapraklar dediğim gibi bir büyük parça sonra ufak parçalar şeklinde devam ediyor. Şuradan da tekrar göstereyim. Yapraklarınızı salatalarınızda ya da böreklerinizde kullanabiliyorsunuz. Çiçekleri de hem yemeklerinizi süslemekte hem de hardal sos yapmakta kullanabiliyorsunuz. Bunlar yazın kuruduktan sonra şu yaprakların ve dalların, pardon, yaprakların olduğu, pardon, çiçeklerin olduğu kısım ve şu dalların olduğu kısımlarda hardal tohumları oluyor. Bunun işte genelde Haziran gibi bunlar kurumaya başlıyor ve tohuma çalmaya başlıyorlar. O zaman bunların arasını kırıp o hardal tohumlarını da toplayıp kendinize ayrıca kurutulmuş hardaldan da sos yapabilirsiniz. Bu bütün olay. Şurada da var bir örnek. Gördüğünüz gibi. Yaprak da yenilebiliyor. Kökten sos yapılabiliyor. Yapraklarını ister kavurun, ister salatanıza koyun, ister böreğinize koyun. Size kalmış. Tekrar ediyorum, çiçekten de hardal sos yapabilirsiniz. Bayağı da güzel oluyor. O evde normal, yani tohumundan yapılan hardal sosundan daha hafif oluyor. Tavsiye ederim en azından bir denemenizi.
Güzel bir arkadaştır yani. Ve bu turp otuyla çok karıştırılır. Turp otuyla alakalı da bir tane daha video yayınlayacağım. Merak etmeyiniz. Ama hardal gördüğünüz gibi bu. Lezzetli ve güzel bir ottur. Şu çiçek yapısını ve şu yaprak yapısını gördükten sonra rahatlıkla tüketebilirsiniz. Sadece yol kenarından toplamayın yeter. Öyle yani. Şimdiden afiyet olsun. Ha, şu siyah böceklerden var gördüğünüz gibi. Şu namussuzlar. Ama gördüğünüz gibi gayet güzel bir bitki. Bu arada yemek süslerken de kullanabilirsiniz. Bu yenilebilir, lezzetli bir çiçektir. Yemeğini de çok rahatsız etmez. Öyle yani. Görüşmek üzere.